Değirmenden gelirim beygirim yüklü. Şu kızı görenin del olur aklı. 15 yaşında 45 belikli. Bir kız bana emmi dedi, neyleyim? Birem birem toplayayım odunu. Bilem dedim, bilemedim adını. Elbistan yanaklı Türkmen kadını. Bir kız bana emmi dedi, neyleyim? Birem birem toplayayım odunu. Bilem dedim, bilemedim adını. Elbistan yanaklı Türkmen kadını. Bir kız bana emmi dedi, neyleyim? Bizim ilde üzüm olur, alıc olur. Sızılaşır bozkurtlar, ac olur. Bir yiğide emmi demek güç olur. Bir kız bana emmi dedi, neyleyim? Karacaoğlan der ki nolup nolayım, akan sularınan ben de geleyim. Sakal, sakal seni makkabınan yolayım. Bir kız bana emmi dedi, neyleyim?